Melis merhabalar.
Merhaba.
Girişimci ve cesur bir kadınımızsın. Ee, herkesle konuştuğun ve herkesin bildiği gibi.
Teşekkür ederim.
Engelli erişim cihazları üreticiliği yapıyorsun.
Evet.
Şimdi bu konuda biz e, şunları merak ediyoruz. Bu işin başlangıç hikayesini bize anlatmanı istiyoruz. Ama hani şu başlıklar altında alabilirsin aslında. Bu işe başlamaya nasıl karar verdin? Bu işin altyapısında, arka planındaki deneyim, hani daha önce gördüğün bir iş midir?
Hı hı.
Yoksa hani bu birden bir fikir gelmesi aklına nasıl oldu? Mühendislik bilgisi istiyor anladığım kadarıyla.
Üretimdeyiz.
Bir de en önemlisi galiba engelli ihtiyaçlarını bilmek. Hani onu önceden tahmin etmek ve geliştirmek.
Kesinlikle.
Bu konuları çok merak ediyoruz.
Kesinlikle. Ee, ben Hacettepe İstatistik mezunuyum. Ee, birinci sınıfa başladığım zaman aslında hiç böyle bir idealim de yoktu, böyle bir planım da yoktu. Ama üç işte bir de çalış, birden çalışırken ikinci sene bir medikal sektörde işe başladım. Engelli ürünleri üzerine başladım. E, bu konuda çalışırken yurt dışına gidip geldim. Fuarları, fuarlarda gördüğüm ve Türkiye'de olmayan ürünleri fark etmemle aslında benim ilgi alanım biraz daha bu yöne kaydı. İstatistikte çok fazla ilerleyebileceğimi düşünmedim açıkçası. Çok bana göre bir iş gibi gelmemişti o zaman. Fuarda yurt dışında gördüğüm ürünler, Türkiye'de olmayışı, ben ne yapabilirim diye düşündükçe bir fırsat oluşabilir hissine kapıldım. Bu yüzden engelli ürünleri üzerine çalışmaya başladım.
Peki bu fırsat tabii buna daha sonra geleceğiz.
Hı hı.
Bir pastadaki küçük bir dilim gibi görünüyor ama e, yine de bunu sen fırsata çevirdin.
Hı hı. Evet.
Bu kadar az bir dilimi.
Teşekkür ederim.
Şimdi buradaki mühendislik bilgisiyle aslında e, bu oluşumdaki mühendislik bilgisi bir de engellerin ihtiyaçlarını e, hani karşılayabilmek için gerçekten kapsamlı bir araştırma yapmış olmak lazım.
Evet. Burada zor olan oydu aslında. Yani ilk başta baş, e, başlangıcım benim tekerlekli sandalye üzerine oldu yine. Engellilerin neye ihtiyacı vardır? Yine tekerlekli sandalye. E, Türkiye çapında baktığınız zaman neden engelli ürüne yönelirsiniz ki? Yani yüzde on ikilik bir e, piyasa var. Diğer tarafta herkesin kullanabileceği diğer farklı ürünler de var. Ama benim hep e, çalışma şeklim, amacım ilk olmaktı. İlk olabilirsek biz daha başarılı olabilirdik. Yani büyük denizde boğulabiliriz ama en azından küçük küçük başlayıp da evet fark edilmek de önemliydi.
Zaferle boğuluruz diye. <laughs> Evet.
E, tabii ilk seneler çok zor geçti. Yani ön-, özellikle Türkiye'de erişebilirlik, engelli erişimi hiç bilinmeyen bir alandı. Neden bu işi yapıyorsunuz diyen de çok oldu. Daha sonra yavaş yavaş insanların ilgi alanı, e, farkındalık arttı. E, şu anda mesela devlet kurumlarında, halka açık alanlarda olması gereken bir e, gereklilik olmaya başlayınca bizim de potansiyelimiz arttı en azından iç pazarda.
Hı hı.
Üretim alanında da kesinlikle bir mühendislik bilgisine ihtiyacımız var. Zaten üretime ilk giriş çok zor. Yani benim böyle bir fikrim var. Ben bunu nasıl üretebilirim dediğiniz zaman siz kendiniz hiçbir şey yapamıyorsunuz. Özellikle benim için öyle oldu.
Araştırmam gerekti. Kim ne yapabilir? Yani ben şu ürünü üretmek istiyorum. Sanayiye gittim, fason yaptırdım. O dönemler bayağı e, zor geçti ama en son işte kardeşim mezun oldu. Onun üstüne yıktık. Üretim sende. Ondan sonra biz daha bir büyümeye başladık tabii.
Aile şirketi genişledi yani böylelikle.
Aile şirketine dönüştü.
Yani en iyisi de öyle galiba, değil mi?
<laughs> Rahat.
Böyle kardeşler arasında.
E, güvenebileceğiniz bir durum.
Peki şimdi e, Türkiye'deki durum bu dediğin aslında önem verilmesi engellilere ve e, ihtiyaçlarına önem verilmesi durumu son beş veya on senedir ancak yavaş yavaş e, tepe noktasına doğru yükseliyor.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Tabii Avrupa'daki gibi değiliz.
Değil.
Diğer dünya ülkelerindeki gibi değiliz.
Evet.
Orada daha çok önem veriliyor.
Evet.
Hani belki e, senin gibi girişimciler orada daha çok aktifler, faaller. E, ama sen burada bir pazara hitap ediyorsun.
Evet.
Buna rağmen üst seviyeye çıktığını düşünüyorum.
Nasıl ayakta duruyorsun? <laughs>
Yani ayakta durmanın ötesinde.
Şimdi e, en azından şunu söyleyebilirim. Engelli erişimi konusunda Türkiye olarak düne göre iyiyiz. Ama da, daha daha iyi olmamız gerekiyor tabii. Ama bizim asıl böyle bir yani kırıldığı an derler. Bizim ihracata başlamamız da oldu. Biz iki bin on beş yılından itibaren e, ilk Fransa'ya ihraç ettik ürünlerimizi. Ondan sonra şu anda yirmi iki ülkeye ihracat yapıyoruz. Engelli ürünleri sektöründe, yani tüm sektörde Türkiye'de en çok ihracat yapan firma biziz. Türkiye birincisiyiz. Ama bunu yakalayabilmek için zaten çok çalıştık. Yani bizim hep hayalimiz, biz Türkiye'de bir şey üreteceğiz. Bu konuda da gerçekten profesyonel olacağız. Elimizden geldiğinin en iyisini yapmaya çalışacağız ve biz bunu dünyaya sunacağız. Her zaman yani amacımız da bu. Şu anda yapmaya çalıştığımız da bu. Çok büyük bir zevk alıyoruz. Yani bir sipariş geldiği zaman onun tıra yüklenmesi, yurt dışında kullanım fotoğraflarının gelmesi, aynı zevki biz burada Anıtkabir'de engelli erişimi sunarken de yaşıyoruz. Almanya'da, Fransa'da, Versailles Sarayı'nda da bunu sunabilirken. Yani bu fırsatı yakaladığımız için çok mutluyuz.
Ee, bir şeyim vardı. Paris'e ben gitmeden ürünüm gitti diye.
Aynen.
O çok güzeldi.
Evet, yani ben dünyayı gezmek, yeni yerler, benim en büyük hayalim dünyayı gezmek.
Hmm.
Elimde fırsat buldukça bunu yapmaya çalışırım. Ve ilk ürettiğimiz ürünün Paris'e gitmesi, hakikaten biz daha gitmemişiz. Oradaki sokakta, caddede hani dükkanına giriş yaparken bizim e, rampayla geçiş yaparken bir fotoğrafının gelmesi çok mutlu etmişti bizi.
Hmm. Evet. Peki e, bu senin lisansın ve senin markanla yurt dışında da satılıyor değil mi?
Tabii, tabii.
Hani onlar ayrıca lisanslayıp markalama yapmıyor.
Hayır. O bizim, hayır yapmıyorlar yani.
E, markanın adı bu sırada e, Medlis olarak geçiyor ve orada da e, o şekilde kullanılıyor.
Medlis. Hı hı. Evet. Tabii tabii. Medlis olarak geçiyor.
Çok iyi. Peki Türkiye bu konuda ne diyor? Hani girişimci kadın ve gerçekten Avrupa'da veya yu- bütün dünyada neredeyse işte satışları bir numaraya yükselmiş e, vesaire bunun gibi şeyler var.
Hı hı.
Hani destek nedir Türkiye'den sana karşı?
Eee, açıkçası biz ilk başladığımız zaman KOSGEB'den bile destek almadık. O zamanlar böyle bir şey yoktu. Ben ilk şirketi iki bin sekiz yılında kurdum. iki bin sekiz yılında bizim desteklere ulaşabilmemiz, e, bu kadar popüler bir kadın girişimciliği destekleme potansiyeli Türkiye'de yoktu. Bankalar açısından da aynı şekilde. Ama bizim bir şekilde avantajımız çok yağımızda kavrularak gittik.
Yani evet, hayallerimiz büyüktü ama hep adım adım gitmeyi tercih ettik. Çok yirmi metrekare bir iş yerine başladık işe. Birinci sipariş geldi, hadi onu yükleyelim. İkincisi, üçüncüsü derken sonra şu anda işte Sincan Organize Sanayi'deyiz ama destek konusunda bir kere bir KOSGEB'den, e, makine ekipman desteği alabildik. E, ben şahsen mesela, e, İngiltere'de bize sosyal girişimcilik ödülü verildi. Onda bizi Londra'ya çağırdılar.
Çok iyiymiş.
E, yani oradaki imkanlarla burada sunulanları gerçekten karşılaştırdığımız zaman insan bir düşünmüyor değil. Yani neden yapamam?
Keşke bunları vatanında yaşasan, değil mi?
Ama orada yapamamamızın bizim tabii türlü nedenleri var.
Hani evet.
Biz üretim, üretici firmayız. Hani yazılım yapmıyoruz, kendi iş gücümüzle çalışmıyoruz.
Hı.
Bizim için daha zordu ama gerçekten karşılaştırma fırsatı bulunca biraz üzülüyorum.
Evet.
Daha iyi olabilir.
Ben daha ileriki zamanlarda belki farklı bir yapıya bürünebilir.
Kesinlikle olacak. Yani mesela o Kagider'le benim tanışmam, Garanti Bankası'nın yarışması derken biz dışarıdan bir bakmaya başladık. Kadın girişimci, üretim yapıyor.
Hı hı.
Yani ondan sonra bir farkındalığımız arttı. Ama hala ulaşamadığımız çok yer olduğunu düşünüyorum.
Hı. Peki bu konuda biraz ödüllerden bahseder misin? Hani arada dedin bize ödül verdiler vesaire falan.
<chuckles> Bize ödül verdiler.
Hani bu bunlar çok ben e, okudum birazcık.
<chuckles> <chuckles> Teşekkür ederim.
Hani bu ödüllerden biraz bahsedersen.
iki bin on beş yılında Garanti Bankası, Kagider ve Ekonomist'in düzenlediği Türkiye Kadın Girişimci Yarışması vardır senelerdir. Yani gerçekten kült olmuştur ama biz buralara girmeyi hiç aklımızdan ben geçirmiyordum yani böyle bir yer başvurmayı. Boğaziçi Üniversitesi'nin, e, men-, mentörlük programı var. Oraya, e, bizi kabul ettiler. Onların yönlendirmesiyle biz yarışmaya katıldık ve birinci seçildik iki bin on beşte.
Hı hı. Çok iyi.
O bize müthiş bir motivasyon sağladı çünkü hele ki üretim yapıyorsanız hep işin içindesiniz. Yani dışarıdan ne yaptığınızı görmüyorsunuz. Biz ne yaptık da nereye geldik deme şansımız olmuyor. Onlarla beraber yani grup destek olarak Kagider'in olması, Garanti Bankası'nın bizi yurt dışındaki fuarlara göndermesi, e, onda bir ön ayak olması derken iki bin on altıda da Birleşik Krallığın Ticaret Ofisi tarafından çağrıldık. Orada sosyal girişimci seçilip Londra'ya davet ettiler. İki yıl sonra yine, e, İspanya'da, Madrid'de yine girişimcilik eğitimi almak için, e, çağrıldık. Yani bu tip şeyler gerçekten insana böyle çok güzel motivasyon sağlayan durumlar.
Harika vallahi tebrik ederiz seni.
Yani <chuckles> teşekkür ederiz, sağ olun.
<laughs> Peki şimdi Avrupa'dan talep var. Ee, bu konuda da merak ettiğim bir şey var.
Ay.
Avrupa'da talebi alıyorsun. Belli ki bir avantajın var. Oradan da talep geliyor. İşte bu avantajlardan biraz tamam girişimcilik süper ama e, muhtemelen e, altyapında da sağlam bir kurduğun bir durumlar var ki seni e, tercih ediyorlar.
Doğru. Birincisi bizim en büyük avantajımız yabancı dildi. Yani bu işe başlarken biz bu işi sadece Türkiye'de yapalım, Türkiye'deki pazara yönelelim deseydik, vizyonumuzu bu şekilde tutsaydık, e, bu kadar sene bu işi yapamazdık. Şu anda gerçekten hani piyasada bilinen en, e, iyi durumda olan bir firmayız. Hani on üç bankaya bu hizmeti sağlıyoruz. Turkcell Shop'larda bizim rampalarımızı görebilirsiniz ama asıl amaç hakikaten bir yurt dışına sıçramak. Bir yerde okumuştum. Siz uyurken eğer sizin ürününüz satılabiliyorsa siz gerçekten olmuşsunuzdur. Hakikaten böyle bir durum var.
Evet.
Yani biz bu ürünü yurt dışına verdik ama ilk sefer mesela ilk verdiğimiz ürünün parasını almadık. Bir hata çıktı. Hatayı ya kabul edeceksiniz ya da ben bu işi bir kereliğine yapıyorum, kullanacaksın onu diyeceksiniz. Sonuçta ilk kez yurt dışı standartlarını, Avrupa standartlarını yakalamaya çalışıyoruz. Biz olayın üstüne gittik. Tamam, para almıyoruz, hadi bir daha üstüne gönderiyoruz. Bu iş oldu mu diye. Ve şu anda sağ olsun o firmayla yani altıncı seneyi çalışıyoruz. Bir güvenilirlik oluştu, bilinirlik oluştu ve e, sadece bildiğimiz işi yapıyoruz.
Çok iyi.
Mesela bize o rampaya elektronik bir aksam takın diyebiliyorlar ama biz bunu yapmıyoruz. Çünkü onun elektroniğinden anlamıyoruz. Biz lift de yapabiliriz, asansörde herhangi bir şeye yönelebiliriz. Sadece bildiğimiz işte yapabildiğimiz en iyi şekilde bunu sunmaya çalışıyoruz.
Hmm, bu da cesaret kazandıkça tercih edilebilecek bir şey galiba. Hani işte başarılı oldukça biraz hani sanayicilerin galiba hatası farklı işleri de eklemeye, eklemlemeye çalışmak.
Evet. Evet.
Hani biraz daha para kazancı olsun diye, biraz daha adı duyulsun diye ama bu sefer hatalar da galiba daha çok gün yüzüne çıkıyor.
Olabilir. E, hata oranı artıyor. Belki de onların yaptığı doğrudur. Bilmiyorum. Hani ben e, şu anda kaç yıllık bir girişimciyim?
Hı.
on üç yıllık bir girişimci olarak bakıyorum ama biz hep sağlam kanatta kalmak isteyen e, bir yapıda olduğumuz için bildiğimiz işi yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
yüz farklı ürünümüz olabilirdi. Alsat yapabilirdik. Her şeyi yapabilirsiniz. Ama o zaman hata oranınız artıyor. Başkalarına bir bağlılığınız artıyor. E, bu şekilde kendi markamızı kendi bildiğimiz işte yansıtmaya çalışıyoruz.
Çok etkilendik.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ee, hani söyleyeceğin son bir şeyler var mı? Böyle girişimcilere e, bir motton var mı? Şöyle yapın, böyle yapın.
Yani mesela girişimcilik öyle öğrenilen bir şey mi? Bence öğrenilebilir. Yani herkes girişimci olarak doğuyor mu? Böyle bir durum yok. Kimsenin öyle bir hayali, evet çocukken olabilir mi bilmiyorum ama bence fırsatlar çıkıyor insanın karşısına. Bu fırsatı kullanırken de akılcı davranmak gerekiyor. Yani bir yandan benim şansım bence bu oldu. Hani matematik kökenli olduğum için biz biraz bunu formülize ettik. Bir ürün varsa elimizde bunu kim, ne, nerede, nasıl satın alacak? Yani bunun kanalını kurduktan sonra ve en önemlisi ekip, güzel bir ekibiniz varsa başarabilirsiniz. En az riskle gitmeye çalıştık ama her zaman olduğu gibi.
Peki dersimizi de verdikten sonra Laterna T V olarak sana çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok güzel bir konuşmaydı.